Foreks ailesine selamlar. Bugün dolar T L'yi ve gram altını kısaca sizlere değerlendirmeye çalışacağım. Şimdi Merkez Bankası ile başlayalım isterseniz. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası dünkü para politikası toplantısında faizleri değiştirmedi. Zaten piyasa beklentisi de faizleri değiştirmemesi yönündeydi. Politika faizini yüzde on yedi seviyesinde bıraktı. Politika metninde de aslında bir önceki toplantıya benzer açıklamalar vardı. Neydi bunlar? İşte enflasyon düşene kadar sıkıduruş korunacak. İşte gerektiği takdirde aksiyonlar almaya devam edeceğiz şeklinde iki tane ana cümle var. Bir önceki toplantıyla çok benzer bir şekilde bunu bu toplantıda da söylediler. Şimdi burada ne anlamamız gerekiyor? Merkez Bankası ilk önceliği enflasyonu düşürmek. Yani enflasyon düşene kadar bu mevcut sıkıduruş korunacak mesajını veriyor. Enflasyon düşerse e, tabii e, Merkez Bankası da faizleri indirme politikasına girebilir. Bu da ikinci bir e, durum. Bunu da birazdan e, daha detaylı değerlendireceğim. O yüzden şu anki durumda e, enflasyon da özellikle petrol tarafında e, bu ay, geçen ayı da bir miktarını dahil edersek e, çok ciddi şekilde yüzde yirmi yirmi bir civarında e, yükselişler var. O yüzden enerji fiyatlarında e, biraz daha yükselişler görebiliriz. Bu da enflasyon tarafı için e, olumsuz olacaktır. E, Bu nedenle enflasyonda önümüzdeki bir iki aylık süreçte bir e, yükseliş görürsek tabi burada Merkez Bankası'nın yeni bir aksiyon alıp almayacağı önemli olacaktır. Eğer enflasyon yükselir ve Merkez Bankası'na peşinden faiz artırımı yaparsa o zaman tabi T L varlıklardaki, özellikle Türk lirasında tabi değer kazanımlarının devamı beklenebilir. Ama enflasyon yükselirken Merkez Bankası faiz konusunda bir adım atmazsa o zaman daha önceki dönemlerde yıllarda olduğu gibi biraz daha burada güven kaybı oluşabilir ve Türk lirası üzerinde baskı görebiliriz. Bu tabii kısa vadeli görünüm. Ben biraz daha ileri vadeye bakarsam şunu söyleyebilirim. Yılın ikinci yarısında enflasyon tarafı baz etkisiyle birlikte aşağı gelecek. Çünkü geçen yıl biliyorsunuz kur tarafı çok ciddi şekilde yukarı gitti. sekiz ellilere giden bir süreç vardı hızlı bir şekilde. O dönemde enflasyon tarafında çok ciddi yükselişler gördük. Bu nedenle baz etkisiyle özellikle Mayıs-Haziran'dan sonra enflasyon tarafında aşağı yönlü hareketler biraz daha ön planda olacaktır. Şimdi Merkez Bankası ne dedik? Enflasyon düşene kadar sıkı duruşu koruyacak. Yılın ikinci yarısında enflasyonda gevşeme görülürse, aşağı yönlü hareket görülürse o zaman Merkez Bankası da bu sıkı duruşundan vazgeçebilir diye bir yorum yapabiliriz. İkincisi, pandemi nedeniyle, yani sadece Türkiye'de değil dünya çapında tabii ekonomiler ve istihdamlar çok ciddi şekilde sıkıntı çekiyor. İç tarafta da bu sıkıntılar bariz bir şekilde belli. Bir yerde de bunun tekrardan rayına oturması için Merkez Bankası'nın faizleri indirme politikasına gitmesi gerekecektir. Böyle hemen birkaç ayda olacak bir şey değil. Benim bahsettiğim daha çok E, yılın ikinci yarısında e, beklentilere e, yansıyacak bir gelişme olduğunu düşünüyorum. E, çünkü hem pandemi etkisi, e, işte mekanlar kapalı, istihdam e, sıkıntılı gözüküyor. E, büyüme tarafında yine nispeten bir ekonominin çarklarında e, çok net bir kuvvetlenme olduğunu söylemek bu aşamada zor. E, o yüzden e, yüksek faizde düşünürsek zaten yüksek faizli bir ekonomide e, bu söylediklerimin çok e, normalleşme durumu e, kolay olmayacaktır. Bu nedenle e, yılın ikinci yarısında hem enflasyondaki e, baz etkisiyle düşüş hem de ekonomi ve istihdamı desteklemek için Merkez Bankası'ndan e, faiz indirim beklentileri artacaktır. E, bu kısa vadede olacak bir şey değil. Dediğim gibi yılın ikinci yarısında bu beklentiler biraz daha net fiyatlanır. O yüzden e, kısa vadede dolar kurunda e, çok net bir hareket yapısı beklemiyorum. Yani netten kastım çok sert bir yukarı veya çok sert bir aşağı hareket olmaz. üç aşağı beş yukarı e, bu seviyelerde dolanır gibi geliyor. E, ama burada e, benim için e, düşüşler orta uzun vadeli fırsat e, seviyelerdir. Onun altını çizebilirim. Yani dolar kuruna bu aşamada e, kısa vadeli şöyle birkaç günde olur gibi bakmak yerine biraz daha orta uzun vadeli e, bakış açısıyla dolar kurundaki düşüşlerde kademeli şekilde e, alım fırsatları gelebilir gibi duruyor. E, buradaki seviyeler e, altı seksen sekiz var. E, bunu da zaten Twitter üzerinden paylaşıyorum sürekli. altı seksen sekiz daha önceki dönemlerde, e, geçen yıl özellikle e, önemli seviyelerden biriydi. E, uzun süre oralarda e, direnç ve destek görevi gördü e, dolar T L için. O yüzden altı seksen sekizi izleyelim. Kısa vadede altı seksen sekiz üzerinde kalınması dolar T L'de yukarı yönlü hareketleri biraz canlandırabilir. O biraz dediğim kısım da yedi sıfır sekiz. <clears throat> Burası da önemli bir direnç seviyesidir. E, şimdi kısa vadede altı seksen sekiz yedi sıfır sekiz bandını izliyoruz. Muhtemelen burada bir gel git, e, yaratır. Ama dediğim gibi yani örneğin bir altı seksen sekiz kırılırsa aşağıda altı yetmişlere kadar düşüş potansiyeli oluşacaktır. E, ama bunlar kademeli şekilde orta uzun vadeli bakış açısıyla, e, değerlendirilebilir gibi duruyor. Tabii şimdi Türkiye tarafını değerlendirdik dolar T L için ama bir de yurt dışı Amerika tarafını değerlendirmek lazım. Çok kısaca onu da söyleyeyim. E, Amerikan faizleri, on yıllık tahvil faizleri, e, bu hafta yüzde bir nokta otuz iki otuz üçleri gördü ki, e, geçen yıl sıfır ellilerde olan faizden bahsediyoruz. Çok hızlı bir şekilde, e, özellikle iki aylık süreçte, yani yılbaşından bu yana, e, çok hızlı bir şekilde yükseldi ve, e, bir otuzlara, e, ve üzerine doğru, e, yükselen bir faiz gördük. Normal şartlarda, e, Amerikan faizlerinin bu şekilde yükselmesi dolar endeksini de peşinden, e, götürür. Yani tarihsel korelasyona bakıldığında on yıllık faizler yükselirse dolar endeksinde yükseliş eğiliminde olduğunu görürüz. E, kısa vadede biraz baskı var dolar endeksinde. Çok net bir hareket yapısı, e, yok ama, e, genel resimde ben, e, pozitif görünümün orada ön planda olabileceğini düşünüyorum. E, o yüzden iç tarafta hani yılın ikinci yarısında Merkez Bankası'nı konuştuk neler yapabileceğini. E, diğer yandan, e, Amerikan faizlerini ve, e, dolar endeksini de değerlendirmek gerek diye düşünüyorum. O yüzden, e, bu ikisini birleştirdiğimizde orta uzun vadede dolar T L'de yukarı yönlü hareketler, e, biraz daha ön planda olacaktır ve E, kısa vadeli düşüşleri burada e, alım fırsatı olarak e, kademeli şekilde değerlendirmek e, gerekebilir. Şimdi e, altın tarafına e, baktığımızda ise gram altında da e, satış baskısı oldukça kuvvetli bir şekilde devam ediyor. Geçen yılın Kasım ayı on bir Kasım iki bin yirmi, e, bunu hep hatırlatıyorum ben. E, sekiz aylık yükseliş trendi e, gram altında kırılmıştı ve <clears throat> aşağı yönde bir e, baskı olabileceği uyarısını yapmıştık. Tabii üç yüz doksan beşleri vesaire konuşmadık o dönem ama aşağı yönde eğilimin artık ön planda olacağı bir döneme girdiğimizi uyarısını vermiştik. Bu eğilim devam ediyor. Bu hafta işte üç yüz doksan beş civarından <clears throat> işlem gören bir gram altın görmekteyiz. Şimdi burada bir de işin ons altın tarafı var. Şimdi e, dolar alan doları Türk lirasına karşı trade etmiş oluyor. Ama e, gram altın alan hem dolar ve T L'yi trade, trade etmiş oluyor hem de ons altın riskini almış oluyor. E, ons altında da çok ciddi bir baskı var son dönemde. E, demin bahsettiğim gibi Amerikan on yıllık tahvil faizlerinde yaşanan e, yükselişler ons altın için negatiftir. Yani burada ters korelasyondan bahsedebiliriz. E, faizler yükselmeye devam ederse ons altın aşağı gelmeye devam edecektir. Kısa vadeli yükselişler olabilir. E, ona çok fazla bir e, yorumum yok. Yani ana destek bölgelerine örneğin bin yedi yüz altmışlara gelip tekrardan bir on beş yirmi dolarlık bir e, yukarı yönlü hareket görürsek çok sürpriz olmaz. Bunlar anlık hareket yapısıdır ama e, genel trend olarak baktığımızda, genel yapı olarak baktığımızda e, ons altında sanki e, aşağı yönlü hareketler e, devam edecek gibi gözüküyor. Zaten ben de bir süredir aşağı yönde bir hareket beklentim vardı. Ama önemli bir bölgeye geldi bin yedi yüz altmışlara. Burada biraz dinlenebilir ama genel resimde aşağı yapıyı koruyacak gibi gözüküyor. E, şimdi ons altın için aşağı yönde yapı ön planda diyoruz. Dolar T L için şu aşamada çok fazla bir beklentimiz yok. Yani yatay gidecektir e, muhtemelen birkaç ayda. Yılın ikinci yarısında yükselişler olabilir. E, ama kısa vadede biraz daha bu seviyelerde kalacağını düşünürsek e, gram altın için aslında çok da fazla bir yukarı yönde e, beklenti şu an oluşturmak kolay olmayacaktır. Çünkü ya ons altın tarafında ya da dolar kurunda bir yükseliş beklememiz gerekiyor. İkisi için de şu an çok fazla bir e, bu yönde kısa vadede beklentim yok. O yüzden gram altında e, kısa vadede düşüşler devam edebilir. Burada örneğin bir üç yüz doksan beş, örneğin bir üç yüz seksen T L seviyeleri e, kısa vadede görülebilecek seviyeler. Ama dolar T L için e, nasıl ki düşüşler orta uzun vadeli fırsat diyorsam e, gram altın için de denebilir bu ama e, ikisi arasında bir tercih yapılacaksa e, ben tercihimi dolar tarafından yana kullanıyorum. E, çünkü e, işin ons tarafından bahsettim. Daha da aşağı gelme potansiyeli var. Yani ilerleyen süreçte ons altının e, çok daha aşağı gelme e, potansiyeli mevcut. Bu potansiyel mevcut olduğu için e, dolar T L ne kadar yükselirse yükselsin ons altın aşağı gelirse gram altında da e, çok fazla bir getiri olmayacaktır. O yüzden bazen e, Twitter üzerinden de sorular geliyor, yani dolar T L mi, işte dolar mı alalım, e, altın mı şeklinde vesaire. E, burada tercihimi ben dolardan e, yana kullanmayı söylüyorum. Çünkü ons altında hala aşağı yönde bir risk var.
E, kısa vadeli görünümler bunlar. E, biraz daha yılın geneline dair e, geniş bir bakış açısı da e, kazandırmaya çalıştım sizlere. E, benden şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.